Olmaz abi ikramlıklar. Geçen beni istemedi olan hiçbir şeyin aynısı olmayacak. Her şeyi değiştirmemiz lazım.
Sefer geldi kuaföre, pampası istedi diye. Vurdu karizmanın dibine, artık gezer gerine gerine. Yo, ordunun dereleri.
Şöyle sade olsun. Şu ince olanlar nasıl?
İp gibi incecik. Daşlısından al kızım.
Yıldız abla şu spor olan çok güzel.
Ee, yeter ulan. Aa yeter ha. Ben ha hiç böyle hayal etmemiştim yani bu anı.
Mavisimin hayalinden çıkın artık.
Oh, oh, olmaz olmaz olmaz. Aha, bu kadardan kusar mı?
Aa, su.
Ne diyorsun sen kızım? Senin gönlün var mı aha bu oğlanda?
Babacığım nasıl uygun görürse.
O zaman kızımı bu delikanlıya
Veremezsin abi! Veremezsin!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.